Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ülkemizde yetişmiş, kendine has ney üfleme tarzı ile meşhur olan, günümüzde bile ney taksimleri ilgili dinlenen neyzen Aka Gündüz Kutbay ilgili videoyu yayınlayacağım. Kabri Feriköy Mezarlığı on dördüncü ada içerisindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Aka Gündüz Kutbay on yedi Ağustos bin dokuz yüz otuz dört tarihinde İstanbul'da Halıcıoğlu semtinde dünyaya geldi. Babası Telsiz Telgraf İdaresi memurlarından Mehmet Zeki Bey, annesi Hacer Münire Hanım'dır. Çocukluğu zor şartlarda geçmiş, Eyüp Ortaokulu'nda ikinci sınıftan terk etmiştir. Daha sonra İsmail Usta'nın yanında kunduracı çırağı olarak çalışmaya başlamıştır. Neyzen Mesud Paker'in teşvikleriyle musikiye ve neye yönlenmiştir. Eyüp'te bulunan Musiki Cemiyeti'ne intisap etmiş, burada Yenikapı Mevlevihanesi'nin şeyhi olan Abdülbaki Baykara'nın oğlu Neyzen Gaysi Baykara ile tanışarak bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz elli altı seneleri arasında üç sene yoğun bir ney eğitimi almıştır. Musiki bilgisini Radife Ertel'in ev toplantılarında ve askerlik görevi dönüşünde katıldığı Laike Karabey'in korosunda derinleşmiştir. Bunu Üsküdar Musiki Cemiyeti'ndeki yoğun çalışmaları izlemiştir. bin dokuz yüz altmış yılında artık olgun ve tanınmış bir neyzen olan İstanbul Yarosunda intisap etmiş, çok sayıda konser, neşriyata ve kayda ney ile katılmıştır. Taksim yaparken neyinden çıkardığı kuvvetli ama o ölçüde de lirik dem sesleriyle dikkat çekmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yıllarda açılan İstanbul Teknik Üniversitesi Klasik Türk Müziği Konservatuarı'na hoca olarak girmiş, başta Sadrettin Özçimi, Arif Erdebil ve Yavuz Akalın adı olmak üzere Neyzen'in yetişmesinde katkıda bulunmuştur. Ayrıca radyo bünyesinde kurduğu Erkekler Korosu'nu yönetmiş ve başarılı icralara imza atmıştır. Neyzen Aka Gündüz Kutbay yıllar boyu Mevlana ihtifallerine neyzen olarak katılmıştır. Özellikle Halil Can'ın vefatından sonra serneyzenlik yapmıştır. Yaptığı çok sayıda kayıt ve katıldığı konserle Mevlevi musikisinin ve neyin yurt dışında tanımına yaptığı hizmetler dikkat çekicidir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında radyodan kendi isteğiyle emekli olmuştur. Son yıllarında tecrübe çalışmalarına ilgi duymuş, Okay Temiz ile caz çalışmış ve artık kısacıkleşen Zikir isimli bir albüme önemli katkılarda bulunmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının sıcak Ağustos günü özel bir davetle katıldığı bir radyo programı öncesinde diğer sazlarla akort için neva sesi verirken fenalaşmış ve geçirdiği kalp krizi ile vefat etmiştir.
Merhum Aka Gündüz Kutbay kendisine has ve taklit edilmesi olağanüstü zor olan ney üfleyişiyle yaptığı lirik, duygu yüklü taksimleriyle riddana, hesapsız ve iyicil hayatıyla neyzenler aleminde yaşamaya devam edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.